Patron bebek gel buraya oğlum. Gel.
Ne oldu baba ya?
Babacım bugün seninle önemli bir mevzuyu görüşeceğim.
Önemli mi? Çok mu önemli? Çabuk söyle o zaman neyse.
Önemli tabii oğlum bak. Senin bir tane kardeşin olacak biliyor musun? Annen hamile.
<laughs> Kardeş mi?
Bak.
Saçmalama be. Nasıl kardeş yani? Nerede?
Hanım gel anlatalım bak. Görüyor musun annenin karnına bak.
Aa, evet yani artık galiba doğacak bu bey. Baksana karnıma kocaman oldu. Bebeğim sana yeni bir kardeş geliyor.
Annen 9 aylık hamile.
Ne? Ne diyorsunuz ya? Kilo aldı sandım ben de annem. Kardeş kardeş istemiyorum ben. Bana sordunuz mu? Oyuncaklarımı falan asla paylaşmam. Yatağımı da vermem.
Olur mu?
Bilgisayarımı da vermem.
Olur mu öyle şey? Çocuğum her şeyi paylaşacaksın. Öyle paylaşmama falan yok değil mi han?
Evet yavrum yani saçmalama. Ya hayır ya. Olmaz, hiçbir şeyimi paylaşmıyorum ya ben. Uy, şuna bak şuna. Ay bir dakika ya, sanırım biraz ağrım var benim. Bey gidelim bir hastaneye falan bakalım.
Ne oluyor hanım, yoksa doğum mu geliyor, bebek mi geliyor?
Aa, galiba belki olabilir, doktora gidelim.
Oğlum sen burada bizi bekle. Sanırım kardeşin geliyor.
Ya nasıl geliyor ya? Aman tamam burada bekliyorum.
Sen bekle, biz kardeşini alıp geleceğiz.
Gel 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 baksana. Benim iyice ağrılarım çoğaldı.
Hanım dur koşma, sana yetişemiyorum. Nasıl hızlı koşuyorsun öyle hamile halinle?
Çünkü o kadar ağrım var ki bir şey olursa ne yaparız ya? Çocuğa bir şey olmasın.
Olmaz olmaz saçma.
Doktor, doktor.
Doktor bey ben şurada bekleyeyim, sen doğurt gel tamam mı?
Ay doğacak mı acaba ya?
Doğar doğar hadi görüşürüz. Ana baba oluyorum lan. Zaten baba olmuştum.
Ay çok ağrım var doktor bey.
Evet hiç merak etmeyin. Bebek doğmak üzere, o yüzden aranız bakın.
Öyle mi? Zamanı mı gelmiş?
Bebeğiniz burada. Gayet sağlıklı. Evet zamanı gelmiş. Doğurtacağım şimdi sizi, merak etmeyin. Bakın siz 9 ay 10 günlük hamileymişsiniz ya.
Aa, tamam o zaman. Evet bayağı oldu.
Doğum zamanı gelmiş. Niye bu kadar kontrollere falan da gelseydiniz arada. Neyse şimdi evet doğum zamanınız gelmiş.
Biraz inatçı bebek galiba. Doğmadı gitti. Çok beni zorladı. Hadi doğsun bugün artık.
Yo yo tam zamanı, tam zamanı. Bakın bakın şuradan her şey normal.
Aa, tamam o zaman.
Bütün göstergelerimiz normal. Bakın bakın.
Tamam. Ay çok sevindim ya.
Bakın burada bebeğinizin ayağı var. Gördünüz mü ne kadar tatlı.
Aa, tatlı. Evet çok güzel ya. Oo, benim diğer bebeğim de çok tatlı. Bir gör.
Şimdi işte bebeğiniz.
Ah bu ne? Ay bu bebek. Ya babasına mı benzemiş bu ya? Nasıl bir çok çirkin bu bebek.
Orasını ben bilemem. Sizin bebeğiniz bu işte. Neyse. Baksanıza ne kadar da tatlı. Aman ne çirkin bebek ya.
Ay. Baba, anne.
Ana doğar doğmaz konuşuyor lan ama akıllı baya.
Aa, neyse ki sağlıklı. Çok sağlıklı. Ay doktor bey görüşürüz.
Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Benim işim gücüm var hadi. Hadi oyalanma beni hadi. Hadi git. Git lan git.
Hadi gidelim bakalım. Doğdu doğdu. Bebek doğdu.
Ana ne diyorsun hanım ya?
Bak bebeğimize.
O ne lan? Lan ne çirkin lan öyle.
Çok çirkin değil mi?
Baba,
Anne. Niye bu kadar çirkin ya bu bebek?
Ana bu sizin tarafa çekmiş ha.
Ha tabii sizin tarafa çekmiş. Benim diğer bebeğim ne kadar güzel. Sarı sarı bir şey.
He patron bebek ama neyse onun yanında böyle çok güzel diyelim bari.
Bilgisayarda çok uğraştım ya. Gideyim aşağıda bakayım ne oluyor bu ev halkı nerede ya. Okula da gideceğim. Annem bir şey hazırlaması lazım bana ya. Ama kardeşim. Aa, bu ne? Bu ne?
Mama, abi, mama.
Abi mi? Ne diyorsun ben? Ne çirkin bu? Anne bu canavar Niye buraya getirdin? Yavrum o senin kardeşin, ona güzel davran. Bak çok tatlı.
Abi mama.
Ha, hiç tatlı değil. Suna bak. Çok da çirkin. Gözleri patlamış. Baksana ne kadar çirkin.
Abi pırt pırt.
Ha?
<laughs>
Yavrum bak sen şimdi abi oldun, onu koruyup kollayacaksın, tamam mı? Hem küçükken sen de böyle çirkindin, sonra ne kadar güzel oldun değil mi benim tatlı oğlum? Hadi güzelce anlaşın bakalım, ben de kahvaltı hazırlayayım.
Abi.
Ya anlaşmak falan istemiyorum ya. Bir şey de yemeyeceğim. Okula gidiyorum ben. Bu ne ya? Abi falan diyor, pıt diyor. Hiç sevmedim ben bunu ya. Ya ben bundan nefret ediyorum ya. Ben kardeş istemiyorum ki. Okula gideyim bari ya. Moralim çok bozuk. Karnım da aç. Daha geldi ilk günden itibaren karnım aç kaldı. Kim bilir ileriki zamanlarda ne olacak yani.
Hop çekil çocuk çekil.
Aa, yavaş olsana be. Eziyordun.
Önüne bak lan, önüne bak.
Sen beni eziyordun. Ay olamaz ya. Bu bebek yüzünden var ya aklım beynim fikrim gitti ha. Eyvah derslerimde de başarılı olamam ben kesinlikle. Of of of. Arkadaşlarım çoktan gelmişti. Ders bile başlamış olabilir. Ha, oh be tamam başlamamış.
Aa, patron bey nerede kaldın? Hoca gelecek neredeyse.
Ya evet ya gelecek. Ya bir tane kardeşim oldu benim ya. Hiç sevmiyorum ben Gamze. Niye kardeşim mi? O güzel bir şey mi insanın kardeşinin olması ki? <laughs> Her şeyini ona verecekler. Ne? Ben de bunu istemiyorum.
Kanka, kanka artık var ya. Kardeşini severler, seni de çöpe atarlar ha.
Ne? Tövbe matala. Gerçekten mi ya? Ay.
Tabii tabii. Önce yatağını verirler, sonra oyun odanı, sonra seni çöpe atarlar.
Ne? Yok be yatağım annem vermez. Niye versin? <laughs> Uyuyayım ben biraz dinleneyim. Aa!
Abi, mama, abi, abi, pırt pırt.
Ya seni... Ne? Sensin pot. Ya bunun benim yatağımda neyisi var ya? Neyisi var bu çirkin? Bir de yatağıma kaka yapmış, tükürükleri akmış. Anne! Ne oldu yavrum? Niye bağırıyorsun öyle? Uyanacak bak kardeşin. Zaten uyanık baksana. Bir şeyler söyleyip duruyor. Niye benim yatağıma koyuyorsun bunu? Oyun odama gideceğim ben. Her şeye sinirlendim ya. Of ya. <laughs> Of ya. Bari oyun odamda biraz oyun oynayayım da ne yapacağımı düşüneyim. Ha? Bu ne? Oyuncaklar? Bebek havuzu? Bebek beşiği? Olamaz ya. Niye olamaz? Oyun adamı bebek odası yapmışlar. Aa! Bana sordunuz mu? <laughs> Olmaz, her şeyimi ele geçirdi bu küçük bücür. Olamaz. Her zaman yeni bir şey çıkarıyorlar. Olamaz. İmdat! Bana yardım edin. Ey imdat! Bakayım benim yavrum ne yapıyormuş? Küçük bebeğim oynuyor musun?
Anne, abi, pırt pırt, anne.
Aa! <laughs> Çok komik benim tatlı bebeğim. Çok da güzel olmaya başladın sen.
<laughs> Anne, abi, pırt pırt.
Zıpla bakayım. <laughs> Evet anneciğim, evet benim tatlı bebeğim.
<laughs>
Bu oyuncaklarını sevdin mi? Bak burası eskiden abinin odasıydı.
Çok güzel.
Benim akıllım sütünü de içmiş. Ben gideyim de işlerimi yapayım şimdi.
Oo, Ayşe komiser var ya, bir araba aldım, fişek gibi gidiyor.
Ha? Bence güvenli değil.
Bak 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 şimdi nasıl gideceğim.
Hayır.
Hadi göreceğiz, kendine iyi bak. Bana neredeydi lan bu? Ana lan duramıyorum lan bu arabayla.
Eyvah.
Allah.
Ya ben en iyisi var ya. Gideyim de polise. <laughs> Ayşe komiserim, Ayşe komiserim. Bir ihbarda bulunacağım. Hı? Bir ihbar mı? Ne ihbarıymış o bakayım? Bizim evde birisi var. Benim her şeyime el koydu. Yatağımda falan yatıyor. Onu gelin alın götürün yani. Hiç tanımıyorum. Tanımıyor musun?
Ha, kim acaba bu ya? Tamam hemen geliriz. Kardeşim diye bir şeymiş yani. Öyle bir şey dedi annemler. Kardeşimiz. Olur mu böyle bir şey ya? Alın götür. Hı? Kardeşin sana her şeyini kullanmaya hakkı var. <laughs> Sen git onu bence abilik yap. Abilik mi yapayım? Nasıl yapayım ya? Beni anlarsa Siyek anlar. Siyek, Siyek! Açar mısın kapıyı? Aç kapıyı.
Oo lan sabah sabah ne zile basıp duruyorsun, geldik işte.
Dur ya, moralim çok bozuk Siyek. Yani benim bir tane kardeşim oldu biliyor musun?
Ne kardeşi be, ne saçmalıyorsun?
Kardeş diyorum işte. Her şeyime el koydu. Yatağımda falan yatıyor. Ne yapacağım? Çok üzgünüm ben ya. Ne yapacağım ya? Çok üzgünüm diyorum. Anlamıyorsun ki sen beni ya. <laughs>
Ha, moral bozukluğuna en iyi çamur banyosu gelir. Çamur banyosu yapalım. Bak yeni şanslıymışsın, yeni çamur getirttim. Şu çamura girelim, bir banyo yapalım.
Ne? Çamur banyosu mu?
Tabi tabi bak iyi gelecek, hemen girer girmez anlayacaksın.
Ha. Aslında biraz da mantıklı gibi geldi. Sen bir giysen nasıl giyiyorsun bir?
Hop gel bakalım, atla bakayım.
Göster bana. Atayım mı?
Atla atla.
Burası biraz derin gibi, boğulmayayım sonra.
Yok be değil.
Derin mi? Tamam o zaman bir ah derin ah bu ne be? Hiç güzel değil. Hayır leş gibi pis çamur oldu bana ya. Hiç sevmedim ben bunu.
Ulan yürü git lan. Sen ne anlarsın? Ulan şuna bak. Benim çamur banyomu beğenmiyor. Ulan gelmiş çocuk bize. Sen ne anlarsın lan çamur banyosundan? Bir de laf ediyor. Şuna bak be.
Kimse yardım etmiyor işte bana. Oo, ev halkı. Bakıyorum oturuyorsunuz sevgi çerçevesinde.
Oğlum hoş geldin, bak kardeşinle oturuyor. Sen neredesin?
Ha, ben.
Bak bak kardeşini görüyor musun? Seni bekliyor. 2 saattir burada.
Evet baksana yavrum ne kadar tatlı değil mi? Büyümüş hem de baksana seni çok özledi. Gel hadi gel sev onu.
Abi sevgi canım pırt pırt abi can.
Bak sana sevgi diyor patron bebek, gördün mü?
Ha, gerçekten ha. Acaba beni seviyor mudur ki? Ha, ben onu biraz sevmeye başladım. Ne kadar küçük. Benden de küçük ha. Şuna bak.
Tabii oğlum, küçük, onu sen koruyacaksın, seveceksin, sen onun abisisin.
Ay, aslında evet doğru yani. Baksana Bıdık çok tatlısın ha.
Abi pırt pırt.
Baksana yavrum çok tatlı değil mi?
Bak sana pırt diyor.
Yani put demesi daha iyi olur ama ben biraz sevmeye başladım ya. Hoşuma gitti aslında kardeşim olması. Ay, her ne kadar gıcık olsam da çok tatlı. Biraz yüzüyor. Çok mutluyum. Küçük bir kardeşim var. Büyüyünce onunla oyunlar oynayacağız. Parka gideceğiz. La.
Evet. Gelin gelin gelin. Bir tek bu patron bebeği dondurmacı Rod durdurabilir. Dondurmacı Rod'u çağırmamız lazım.
Güzel planı güzel.
Oğlum emin misin lan dondurmacı Rod'u mezarından uyandırmak hiç mantıklı değil.
Niye? Denemiş oluruz.
Evet. Ana geliyor.
Ha, geliyor mu?
Vallahi geliyor.
Aa, eyvah.
Ana dondurmacı Rod lan bu. Lan şakası olmaz bunun he.
Aynen. Biri ona hemen durumu açıklasın. Yoksa bize zarar verir.
Durun durun, ben açıklayacağım, merak etmeyin siz.
Geliyor galiba.
Dondurmacı Rod merhaba.
Oho, ben geldim. Niye çağırdınız beni?
Şehirde patron bebek diye bir bebek var. Bütün planlarımızı alt üst ediyor. Onu durdursan durdursan sen durdurabilirsin. Ocağına düştük dondurmacı Rod. Durdur şu patron bebe.
<laughs> Küçük bir çocuktan mı bahsediyorsunuz? <laughs> Bu tam bana göre bir iş. Hadi bakalım yola koyulalım. <laughs> Burayı tarif ettiler sanırım. Şimdi burada Tezgahımı açayım ve satışa başlayayım. Oho, dondurma isteyen dondurmacı geldi. <laughs> Soğuk soğuk dondurma çocuklara bir alana bir bedava. Kocaman dondurma. <laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Patron Bebeğin maceralarının devamı için aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca karşınıza gelen ekrandan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.